Merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Yanımda Metin Ege var. Merhaba Metin Ege.
Merhaba.
Bugün Metin Ege ile gözleri kapalıyken farklı meyve ve sebzeleri tadacak. Bakalım hangi tatları sevecek, hangilerini sevmeyecek. Metin Ege?
Hazırım.
Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım. Ne oldu? Salatalık.
Evet, ilkini doğru bildin. Tebrikler. Sıra ikincide. Bakalım bunu da bilebilecek misin Metin Ege?
Karpuz.
Doğru bildin. Şimdi sıra üçüncüde. Bakalım bunu da doğru bilebilecek misin Metin Ege?
Bir daha. Üzüm.
Evet, tebrikler. Bence artık bilemeyeceksin Metin Ege. Hepsini çok iyi bildin ama bence bunu bilemeyeceksin. Sence?
Bir daha.
Hadi bakalım.
Armut.
Metin Ege, gerçekten sen bu oyunda çok iyisin. Bunu da doğru bildin. Gerçekten hepsini çok iyi bildin ya. Nasıl bilebildin bu kadar?
Çünkü tatlarından bildim.
Çok başarılısın bence bu oyunda. Bakalım bunu bilebilecek misin? Bence artık bilemeyeceksin.
Ha? Kayısı.
Ya Metin Ege, ben bunu bilemezsin sanmıştım. Bunu nasıl bildin? Senin buradan en sevdiğin hangisiydi şimdiye kadar yediklerinden?
Karpuz.
Karpuzu çok seviyorsun, değil mi?
Hı hı.
Ben de çok seviyorum. Şimdi sıradaki. Sence hangisi olacak Metin Ege sıradaki?
Muz.
Muz, maalesef muzumuz yok. Bakalım bunu bilecek misin?
Havuç.
Havuç. Tebrikler. Ege, bence bu sefer kendin seçmelisin. Hangisini istiyorsun?
Bu.
Tamam, al bakalım onu ye. Yiyebilirsin. Bildin mi? Galiba bu sefer bilemiyorsun. Evet, bilemedin. Bekliyorum Metin Ege cevabını.
Şeftali.
Uuu, gerçekten yine bildin ya. Bilemeyeceksin sanmıştım. Tebrik ederim. Evet, son iki tane kaldı. Eğer bunları da doğru bilirsen Metin Ege, hepsini doğru bilmiş olacaksın. Başlıyoruz. Neydi o Metin Ege?
Limon.
Ama sen limon çok seviyorsun. Neden ağzından çıkarttın onu? Bence yiyebilirdin ama doğru tahmin ettin. Son bir tane kaldı Metin Ege. Sence ne olabilir? Bir tahminin var mı?
Şeftali.
Bakalım şeftali mi?
Elma.
Doğru bildin Metin Ege. Hepsini doğru bildin. Tebrik ediyorum seni. Alkışlar mısın kendine?
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.